Etkin tahminci örnek soru 2. Bu videomuzda etkin tahminci konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Let x1, x2, x3 be a random sample from a Poisson distributed population given by fx eşittir e üzeri eksi lambda çarpı lambda üzeri x bölü x faktöriyel for x eşittir 0, 1, 2 nokta nokta sonsuza kadar gidiyor. Note that for the Poisson distribution, the mean is lambda and variance is lambda. Buraya kadar olan kısım Poisson dağılımının şuradan itibaren şöyle düşünecek olursak soruda işimizi kolaylaştırması için verilen haliydi. Burayı vermeyebilirdi. Poisson'un ortalaması lambda deyip işi de bitirebilirdi. Parametre lambda olarak veya fonksiyonu verirdi. Hiç şu ikisini söylemezdi. Bizim bilmemiz gerekebilirdi. Ama her şey açık açık söylenmiş. İnanılmaz öğrenci dostu bir soru. Devam edelim. Consider the following estimators of lambda. Lambda için estimator'lar. Theta 1 şapka eşittir x1, theta 2 şapka x1 artı x2 bölü 2, theta 3 şapka x1 eksi 2 x2 artı 3 x3 bölü 2, theta 4 şapka 4 x2. A şıkkında which of these estimators are unbiased? B şıkkında of the unbiased estimators which is the most efficient estimator? A şıkkında hangi estimator'ların yansız olduğunu sormuş. B şıkkında ise bu estimator'lardan, yansız estimator'lardan hangisi en etkin tahmincidir veya en verimli tahmincidir onu sormuş. Şimdi öncelikle buradaki random sample'dan anlamamız gerekenleri yazalım. Bu random sample Poisson dağılımından alınmış. Buradaki rastgele değişkenlerin random sample yani rastgele örneklem olmasından dolayı bunların her birinin beklenen değeri alındığı Poisson dağılımın beklenen değeriyle aynıdır. EX3 neydi onlar da? Lambda. Bunların her birinin varyansı alınmış olduğu Poisson dağılımın varyansı ile aynıdır. Varyans x1, varyans x2, varyans x3, lambda. Üçüncü olarak bunların hepsi birbirinden bağımsız olduğu için bunların toplamının varyansı ayrı ayrı varyanslarının toplamına eşittir.
Varyans x1, varyans x2, varyans x3. İlk iş random sample olmasından dolayı ve Poisson dağılımdan alınmış bir random sample olmasından dolayı bu üç anlamamız gereken özelliği yazdık. Şimdi soruyu çözüme başlayabiliriz. A şıkkında which of these estimators are unbiased? Bir estimator'ın unbiased olup olmadığını tahmin etmeye çalıştığı parametre lambda. Bunun beklenen değerini aldığımızda lambda ile aynı çıkarsa unbiased'dır. Yani yansızdır. Lambda'dan farklı çıkarsa biased'dır. Yani yanlıdır. Theta 1 şapka için başlayalım. E x1. Onun sonucu neydi? Lambda'ydı. Tahmin etmeye çalıştığımız parametre de o da lambda. Bu unbiased. Theta 2 şapkaya geldik. X1 artı x2 bölü 2 idi. Yazalım yerine. X1 artı x2 bölü 2. 1 bölü 2'yi dışarı atıp ikisini toplam biçiminde ayırabiliriz. Her birinin beklenen değeri lambdaydı, yukarı yazdık. 1 bölü 2 çarpı 2 lambda. İkiler birbirini götürür lambda. Tahmin etmeye çalıştığımız parametreyle aynı çıktı. Bizim theta 2 şapkada unbiased. E theta 3 şapka. Yazıyoruz onun kuralında. X1 eksi 2 x2 artı 3 x3 bölü 2. 1 bölü 2'yi dışarı atalım. Şunları da şu şekilde parçalayalım. E x1 şu eksi 2 katsayısını da onun başına eksi 2 ex2 şu 3'ü dışarıya artı 3 ex3 bu lambda, bu lambda, bu lambda. Her birinin beklenen değeri lambdaydı bunların. 1 bölü 2 çarpı lambda eksi 2 lambda artı 3 lambda. Burası 2 lambda eder. Çarptığımızda da lambda sonucunu buluruz. Burada da sonuç lambda geldiği için theta 3 de theta 3 şapkada unbiased'dır. Geldik dördüncüsüne. Theta 4 şapka E 4x2 4'ü dışarı alırsak 4ex2 ex2'nin sonucu lambdaydı. 4 çarpı lambdadan 4 lambda. Eşit değil lambda. Tahmin etmeye çalıştığımız parametre ile aynı değil. O yüzden bu biased.
Yani yanlı bir tahminci çıktı. Şimdi A şıkkını bitirmiş olduk. Bu yansız, bu yansız, bu yansız tahminci, bu ise yanlı tahminci. B şıkkında artık bununla işimiz yok. Unbiased estimator'lardan hangisi en etkili tahmincidir diyor. Theta 4 ile hiç uğraşmayacağız. Bu üçünün varyansını hesaplayacağız. Unbiased'lardan varyansı en küçük olan en etkin tahmincidir. Geçelim hepsinin sırasıyla varyanslarına. Varyans theta 1 şapka. X1 de o zaten. Varyans x1. Yukarıda söylemiştik. Beklenen değerlerde varyanslar da hepsi lambda idi. Poisson dağılımında. Bunların hepsi lambdaydı. Bunların hepsi de lambdaydı. Bu nedenle theta 1 şapkanın varyansı lambda çıktı. Varyans theta 2 şapkaya geldik. Kuralı neydi onun? X1 artı x2 bölü 2. Varyans x1 artı x2 bölü 2. Varyanstan sabit durumdaki çarpımlar karesi alınarak dışarı çıkar. Buradaki 1 bölü 2 bununla çarpım durumunda 1 bölü 2'nin karesini alırsak 1 bölü 4. Toplama durumundakileri de parçalayabiliriz. Varyans x1 artı varyans x2. 1 bölü 4 çarpı varyans x1 lambdaydı. Bu da lambdaydı. 2 lambda eder. 2 ile 4 sadeleştirirsek lambda bölü 2. Theta 2 şapka theta 1'e göre daha etkin bir tahmincidir. Çünkü varyansı daha küçük çıktı. Varyans theta 3 şapka. Varyans x1 eksi 2x2 artı 3x3 bölü 2. Buradan 2 dışarıya 1 bölü 4 olarak çıkar. Sonra bunların hepsini parçalayacağız. Varyans x1 artı burası eksi olsa da onu biz artı olarak devam edeceğiz. Hadi şöyle yazayım. Varyans eksi 2 x2 artı varyans 3x3. Buradaki eksi 2'nin karesini alıp dışarı çıkartıyoruz. O yüzden arası artı olmaya devam edecek orada. 1 bölü 4 çarpı varyans x1. Eksi 2'nin karesini alarak dışarı çıkartıyoruz. 4 varyans x2. 3'ün karesini alarak dışarı çıkartıyoruz. 9 varyans x3.
Bunların hepsinin sonucu lambda idi. 1 bölü 4 çarpı lambda artı 4 lambda artı 9 lambda. Toplarsak burayı 5, 14 lambda bölü 4, 7 lambda bölü 2. En büyük varyans bunda çıktı. En etkin olmayan bu. En düşük varyans bunda. Varyans teta 2 şapka küçüktür. Varyans teta 1 şapka o da küçüktür. Varyans teta 3 şapka. Unbiased'larla uğraşıyoruz. Bu biased olduğu için hiç uğraşmadık onunla. So diyeceğiz. Theta 2 şapka is most efficient estimator. En etkin tahminci budur. Yansız olup varyansı küçük olan en etkin tahmincimizdir. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.